İnşallah.
Şu kitabı aç, herhangi sayfalarını aç, oradan oku, ben oradan sana konu anlatayım inşallah.
İnşallah. Hazreti Mehdi'nin işleri çok hızlı halletmesi.
Evet.
Bu durum 7 yıl devam edecektir. Ancak onun her senesi sizin 20 senenize bedel olacaktır.
Yani Mehdi o kadar süratli hareket ediyor ki Darwinizmi, materyalizmi o kadar süratli çökertecek ki mesela 150 yıllık teoriyi belki 150 günde çökertecek.
Maşallah.
İnşallah.
Mesela komünizm onun devrinde çökecek.
Evet.
Onun devrinde teknoloji akıl almaz ilerleyecek. Mesela bir bilgiyi yaymak aylar, yıllar alıyorsa onun devrinde bir günde, bir saatin içerisinde o bilgi bütün dünyaya yayılabilecek. Ya muazzam bir sürat olmuş olacak. Hadis ona işaret ediyor.
İnşallah.
İnşallah.
Hazreti Mehdi kuru bir ağacı diktiğinde de ağaç hemen yeşillenip yapraklanacaktır.
Yani insanı ele alacak, eğitecek, bir anda o yeşillenecek, yapraklanacak, meyve verecek, kaliteli iyi bir insan olacak. Yani neşe dolu, sevgi dolu, kalbinden kin gitmiş, öfke gitmiş, şuuru berrak, derin bakan olaylara, Allah sevgisiyle kalbi dolu bir insan haline gelecek. Yani kuru bir ağaç dedi, yani insan kastediyor orada.
Maşallah. İnşallah.
İnşallah. Çünkü tasavvufta da yani mesela ney insan olarak alınır. Kuru bir kamışa benzetilir insan. Yani o da güzel sesler çıkar der mesela.
Evet.
Tasavvufta değil mi? Onun güzel konuşması, güzel tavırlar alması kastedilir. Hadis müteşabih fakat çok mükemmel bir anlatımla bu konuyu anlatmış inşallah.
Maşallah.
Maşallah.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem.
İnşallah.
Evet.
Onun hilafetinden yer ve gök ehli, bütün yabani hayvanlar, kuşlar, hatta denizdeki balıklar bile razı olacaktır.
Sen ne anlıyorsun doktorum bu rivayetten?
Çevrenin de korunacağı, ekolojik dengenin de korunacağı ve hayvanların daha sağlıklı ortamda yaşayacağını anlıyorum.
Hayvanlara şefkat gösterileceği, değil mi?
Şefkat mi? Evet, merhamet, evet.
Onların ezilmesi, acı çekmesinin önleneceği, değil mi?
Evet.
Kediler, köpekler bugün sokaklarda eziliyor hayvanlar. Kuşlar da eziliyorlar, aç kalıyorlar, perişan oluyorlar. Mehdi devrinde onlar cennet gibi hayat yaşayacaklar. <laughs>
İnşallah.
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 Yani hepsi, bütün hayvanlar, kelebekler, kuşlar dahil hepsi.
İnşallah.
Çünkü hepsine şefkatle, sevgiyle yaklaşacak. Hepsinin sağlıklı yaşaması için olağanüstü tedbirler alınacak.
İnşallah.
İnşallah.
İnşallah. Evet, devam et.
İnsanlar 95. seneye kadar malik olacaklar. Yani işler iyi gidecek. 97. ve 99. senede mülkleri zail olacak.
Yani
1997 ve 99 yıllarına dikkat çekildiğini vurguluyor.
bir daha oku bakalım hadisi.
İnsanlar 95. seneye kadar malik olacaklar. Yani işler iyi gidecek. 97 ve 99. senede mülkleri zail olacak.
99 depremine
Evet,
Evet.
işaret ediyor hadis
depreminde.
İnşallah.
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 Evet.
O kimsenin bilemediği gizli bir gücün sahibi olduğu için kendisine Mehdi denilmiştir.
Evet. Mehdi'nin evet Cenab-ı Allah'ın özel himayesi olacaktır ona.
İnşallah.
Cebrail, Mikail, İsrafil aleyhisselam ona yardımcı olacaklardır. Ledün ilmine sahip olacak.
İnşallah.
Evet inşallah.
Olağanüstü bilgilerle Cenab-ı Allah tarafından donatılacaktır Mehdi inşallah.
Maşallah, inşallah.
İnşallah.
Zamanın en hayırlısı olması, Muhammed ümmetinin en hayırlısı ve sizin zorlukları gideren veliniz olan kimseye katılın. O Mehdi'dir.
Evet, gelmiş geçmiş en büyük velidir Mehdi. Yani Hazreti Adem'den bu devre kadar, kıyamete kadar gelmiş geçmiş en büyük velidir.
Maşallah.
Peygamberimiz de Hateme Resul'dür. O da Hateme velidir.
Evet.
Son büyük veli, son büyük peygamber Resulullah'tır.
Maşallah.
İnşallah.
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 En büyük peygamberdir Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem.
İnşallah.
İnşallah.
Mehdi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sancağı, gömleği, kılıcı, işaretleri, nuru ve güzel ifadesiyle yatsı vaktinde çıkar.
Yani gece vakitlerinde Mehdi'yi insanlar görecekler. Buna işaret ediyor.
İnşallah.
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 Bakın yatsı vaktinde diyor. İnşallah.
İnşallah.
Peygamberimizin kutsal emanetleri nerede?
İstanbul'da Topkapı Sarayı.
Mehdi nerede olacakmış?
İstanbul'da.
İstanbul'da inşallah.
Evet. Evet, devam et.
Beytül Mukaddes'in hazinelerini, Tabutu Sekine'yi, Beni İsrail sofrası ile levhaların madenlerini, Hazreti Adem'in cübbesini, Hazreti Süleyman'ın minberinin asasını ve Allah'ın Beni İsrail'e gönderdiği süt kadar beyaz olan eldivenleri çıkaracaktır.
Evet, o gizlenen kutsal emanetler hepsi Mehdi zamanında bulunacak.
İnşallah.
İnşallah.
Mehdi cinlere de hakim olacaktır. Cinleri yönlendirerek, onlardan bilgi alarak yerlerini öğrenecek inşallah.
İnşallah.
Allah'ın izniyle inşallah.
İnşallah.
Devam et. Ben seni dinliyorum.
Geceleri ibadetle meşgul olup gündüzleri gizli olacak.
Bir daha oku.
Geceleri ibadetle meşgul olup gündüzleri gizli olacak.
İbadet ne? Allah'ı anmak.
Evet.
Mehdi gecelere Allah'ı anlatacak. Allah'tan bahsedecek. Allah'ı zikredecek. Gece vakitlerinde yapacak. Gündüzleri de ortada olmayacak pek.
İnşallah.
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 İnşallah. Mehdi bizden ehli beyttendir. Biz öyle bir ev halkıyız ki Allah bizim için ahireti dünyaya tercih etmiştir. Benim ehli beytim muhakkak benden sonra bela, kaçırılma ve sürgüne uğrayacaktır. Benden sonra ehli beytim bela ve mihnetlerle karşılaşacaklar ve tarda maruz kalacaklardır.
Mehdi demek ki acı çekecek, ızdırap çekecek, zorluklarla karşılaşacak.
Evet. İnşallah.
İnşallah.
Evet.
Bir daha oku hadisi.
Mehdi bizden ehli beyttendir. Biz öyle bir ev halkıyız ki Allah bizim için ahireti dünyaya tercih etmiştir. Benim ehli beytim muhakkak benden sonra bela, kaçırılma ve sürgüne uğrayacaktır. Benden sonra ehli beytim bela ve mihnetlerle Karşılaşacaklar ve tarda maruz kalacaklardır.
Yani her türlü acı, ızdırap ve zorlukla